Uzak uzak gidersin. Senin derdin beni bir gün öldürür. Hiç derdim olmasa bana yetersin. Senin derdin beni bir gün öldürür, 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 öldürür. Senin derdin beni bir gün öldürür, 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 öldürür. Mayıl oldum kirpiğine, kaşına, zehir doğradım tatlı tatlı aşıma. Ne zaman gelecek aklım başıma? Senin derdin beni bir gün öldürür, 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 öldürür. Senin derdin beni bir gün öldürür, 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 öldürür.